Windows 11'e sahip HP dizüstü bilgisayarlarda soluk ekran nasıl düzeltilir? Klavye işlev tuşlarını kullanarak ekran parlaklığını ayarlamak, ekranın soluklaşmasını düzeltebilir. Dizüstü bilgisayar klavyesinde parlaklığı artır işlev tuşuna ard arda basın. Ayarlarınıza bağlı olarak önce işlev tuşunu basılı tutmanız ve ardından parlaklığı artır işlev tuşuna basmanız gerekebilir. Ekrandaki solukluk devam ediyorsa sonraki adıma geçin. Windows'da ekran parlaklığını ayarlayın. Başlatı seçin, görüntü ayarları yazın ve ardından parlaklık düzeylerini değiştiri seçin veya sonuçların içinden görüntü ayarlarını seçin. Parlaklık düzeyini artırmak için parlaklık kaydırıcısını hareket ettirin. Ekrandaki solukluk devam ediyorsa sonraki adıma geçin. Windows sürümünüze bağlı olarak dizüstü bilgisayarınızın pilinin özelleştirilebilen bir parlaklık ayarı olabilir. Bilgisayar açıkken ve güç için pili kullanırken AC bağdaştırıcısını takın. Parlaklık otomatik olarak yeterli bir düzeye yükselirse AC bağdaştırıcısını çıkarın ve ardından sistem tepsisindeki pil simgesini tıklayın. Varsa istenen parlaklık elde edilene kadar parlaklık düğmesini seçin. Bu seçeneğiniz yoksa veya ekrandaki solukluk devam ediyorsa sonraki adıma geçin. Soluk bir ekran güncel olmayan bir BIOS veya grafik sürücüsünden kaynaklanıyor olabilir. Windows'ta HP Support Assistant'ı arayın ve açın. Dizüstü bilgisayarınızı seçin ve ardından güncellemeleri kontrol edip yükleyin. HP Support Assistant kurulu değilse Windows güncellemesini kullanarak güncellemeleri kontrol edin ve yükleyin veya support.hp.com/drivers adresine gidin, model numaranızı girin ve ardından dizüstü bilgisayarınızın en son sürücülerini indirin. Ekrandaki solukluk devam ediyorsa sonraki adıma geçin. Dizüstü bilgisayarınızda donanımdan sıfırlama yapın. Dizüstü bilgisayarınızı kapatın ve ardından herhangi bir bağlantı noktası çoğaltıcısından veya yerleştirme istasyonundan çıkarın. USB depolama aygıtları, harici ekranlar ve yazıcılar gibi tüm çevre birim aygıtlarını dizüstü bilgisayardan çıkarın. Bağlıysa AC bağdaştırıcısını dizüstü bilgisayardan çıkarın. Güç düğmesine basın ve 15 saniye basılı tutun.
Dizüstü bilgisayarınıza yalnızca AC bağdaştırıcısını geri takın. Şimdilik çevre birimlerini yeniden takmayın. Dizüstü bilgisayarınızı açın. Ekrandaki solukluk devam ediyorsa sonraki adıma geçin. Windows yüklenmeden önce ekranın soluk olup olmadığını görmek için BIOS'u kontrol edin. Dizüstü bilgisayarı kapatın. Dizüstü bilgisayarı açın ve hemen ardından başlangıç menüsü görüntülenene dek Escape tuşuna ard arda basın. BIOS kurulumu için F10'u seçin. BIOS menüsünden ekranın parlaklığını kontrol edin. Ekran parlaksa sorun Windows'ta olabilir. Sistem kurtarma işlemi yapın veya sorunu çözmek için Windows'u yeniden yükleyin. Diğer dillerdeki HP videolarını bulmak için YouTube'daki oynatma listeleri sekmesine tıklayın ve resmi HP Support videolarını bulmak için kanalımızda arama yapın.